Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantar yapacağız tavada. İstiridye mantar. Önce mantarımızı yıkayalım. Sonra tavamıza kavuralım. Çok lezzetli oluyor. Diğer mantarlardan daha çok seviyorum ben. Et gibi. Eti de zaten çok severim. Şimdi mantarımızı yıkayalım. Bu arada bu mantarlar bizim köyümüzde yetişiyor. Çok güzel. Bakar mısınız kocaman? Şimdi yıkayalım arkadaşlar. Evet. Yine ben zamanınızı almamak için mantarlarımızı yıkadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları koymuştum. Şimdi yıkadıklarını da koyayım ben. Kokusu geliyor mu size? Bu arada bu tavam gözleme bazlama yapmak için hamurlarımızı, mantarımızı bunda yapıyoruz. Köftemizi yaparız. Bakar mısınız? Sesi bile güzel. Herkese tavsiye ederim. Mantar da çok güzel oluyor zaten. Normal kavurması da güzel. Bu şekilde tavada yaptığımızda da güzel oluyor. Bugün köye geldim. Sizin için de çekim yapayım dedim. Evet, çok güzel görünüyor gerçekten. Tuzumuzu da atalım. Baharat atmıyorum ben. Siz atabilirsiniz. Pul biber de yakışıyor. Ailecek sevmediğimiz için atmıyoruz. Yine kajun da yakışıyor. Siz isteğinize göre atabilirsiniz. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ocak üzeri şeyi ateşte, közde falan da çok güzel oluyor. Hani bu mantarı alırsanız o şekilde de deneyebilirsiniz. Kokusu geldi mi size de arkadaşlar? Çok güzel geliyor şu an. Pişse de yesem diyorum. Evi sardı koku.
Ben pişenleri tabağımıza alayım. Allah'ım ne kadar güzel. Yaprak mantar da deniyor galiba buna. Tam ismini bilmiyorum ama tadını çok iyi bilirim. Pişenleri alıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Işığı tam ayarlayamadım bu arada. Dışarı bayağı bulutlu, yağmur var. Köy evindeyiz. Çocukların sesleri de geliyordur belki. Bakın bakın ne kadar güzel. İki yemek kaşığı kadar yağ koymanız yeterli olacaktır. Tavamız özel bir tava bu arada. Demir döküm tavamız. Evet, çok güzel görünüyor. Baharat aldım ben yine. Çok güzel gerçekten. <laughs> Sizin yerinize de yerim inşallah. Bayağı çok mantarımız. Ben bu kadarlık çekim için yaptım şimdi. Devamını yapacağız şimdi. <laughs> Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Yapanlara da afiyet olsun. Herkese hayırlı günler.